Selamünaleyküm arkadaşlar. Rabbimin selamı mağfireti üzerinize olsun cümlemizin. Ah ah. Köyü sel basmış. Rabbim nerede toprak varsa benim kapıya yığmış. Sabahtan beri bir omuktan fazla toprak çektim sadece bu sedirin üstünde, sekinin üstünde diyeyim. Değil mi? Ah. Binlerce şükür. Allah'tan gelenlere hamdolsun. Beterin beteri var. Tüm aileler, ocaklar yıkılıyor. Kötü evimi bana bağışlamış Yüce Rabbim. Bu toprakta ben üzülüyordum. Vallahi <laughs> komşunun biri diyor ki köy şeyde Ankara'da. Böyle böyle dedim. Ne kadar toprak mil varsa bizim bahçeye gelmiş diye. O kadar güzel zepsesi olacak ki diyor onun diye şaşarsın diyor gelen milin diyor. Demek ki onda da varmış bir hayır. Bilemeyiz. Şuna bak. Hey kurban olduğum Allah'ım. Bugün böyle. Bunu da bahçenin çukur yerlerine atıyorum. Ziyan olmuyor. Ama bir ton odunum vardı. Arkadaşlar odunum hep gitmiş. Su depom <laughs> şimdi balkona koyduk. Şu balkonda su depom. Baksana. Su depom balkonda. Balkonda su depom. Su depom <laughs> balkonda. Evet. <laughs> Oraya çektik korkudan sel götürüyor diye. Ah. Giden malzemeler geliyor mu kızım? <laughs> Gidenler geliyor mu? O yanda mıymış?
He.
Şöyle at, kurban olurum sana. Ana gitmiş zaten, o işlem bitmiş herhalde işi. İşe yarar mı bilmiyorum. Sağ ol yakışıklım. Sen kimin oğlusun?
Ben
Havuzun?
Hafız'ın torunuyum.
Ay kurban olurum maşallah maşallah.
Bir tane daha var abla, onu da getireceğim.
Hey kurban olurum sana. Selam söyle anneannengile, babaannengile. Görüşürüz inşallah kuzum. Çok odunlar, tahtalar hep oralarda herhalde.
Herhalde.
Hey şuraları temizleyeyim de onları tek tek toplayacağım herhalde. Bir tondan fazlaydı odun. Arka tarafa yığmıştım. Ben şunu bir doldurayım da şeylere arabaya gidiyorsun. Bak şuralara dökeyim de arka tarafa da dökmedim. Çocuğu da çektim. Dönüvereceksin o tarafa, dönüvereceksin. Çağrı benim ayakkabıya bak. Köpek mi götürdü ki? Arabayı da güneşten alacağız. Şu altını düzenleyelim.
Ya Allah ya Bismillah. Şuraya biraz daha götürek herhalde. Oranın çukuruna baksana. Bir daha doldurmayın arabayı da. Allah'ın afatından Rabbime sığınırız. Afatından ona sığınırız. Kurban olayım. Neyi şikayet edelim ki? Hangi halimizi? Hangi kulluğumuzu şikayet edek ki Rabbime? Biz şöyle kuluduk da yüce Rabbim, biz bu afatları hak ettik mi diyecek bir durumumuz yok. Biz bu afetlerin daha büyüğünü de hak ettik. Ama Rabbim acıyor. Bizler zayıf kulu zayıf ümmetik. Video çekiyorum da videoya konuşuyorum. <laughs> Sen kendine mi anladın? Video çekiyorum ya. On.
Ben sen kendin konuşuyorsun zannettim.
He? Yok. <laughs> Videoya konuşuyorum. Ah. Ay.
Bir de odunlarını alacak mısın abla?
Kızım ya bu tarafa atıldı değil mi bu tarafta? Sizin bahçede mi?
Ha, evet.
E bu tarafa atsanız ben oradan alırım yani da bugün hiç alacak gibi değilim bak. Ben yalnızım yani, yarın anca çekerim. Tamam? Allah izin verirse yarın anca çekerim. Yalnızım diyorum çünkü çalışmıyor çağrım. Değil mi Çağrı? Ne yapayım? Orada odunlar. Allah Allah. Toprağa bak ya. Benimle gel Çağrı şu çukura da. Bir de video şeye kilolamaya girelim. Hey kurban olduğum. Bir odun çıkarttım, tezek çıkarttım. Annemin yirmi senelik tezeklerini. Odunları ahırın içinden anamın evine bir oda doldurdum. Oraya engel <laughs> ne diyeyim ora? Rusya neydi? Yeten Yahu muydu? Yeten Yahu'nun eline geçti. Oraya öyle oldu. Burada Rabbimden bir ton odun vardı. Selle odu gitti. Hamd senalar olsun.
Ah Rabbim. Yeten Yahu'nun eline geçti. O odunlar, tezekler. Sonra evleri daha süpürecektim. İçeride bir sürü ben, benim eskim, bacılarımın eskileri. Ufak tefek yünleri neyi çıkarttıydım. Onları yıkayacaktım. Yeten Yahu oraya kilit vurdu. Değiştirdi. Ama şimdiden sonra dünya onların olsa yemin ederim gelsinler şuraya el koysunlar, tıkımı çıkartmayacağım. Bıraktım artık. Yaradan hakka. Yani sayılı günümüz kaldı ya. Hiç altmış bir yaşında, altmış iki miyim ne? altmış iki yaşındayım. altmış üçe giriyorum. Ne yaşıyoruz ki daha bundan sonra ne göreceğim? Daha neyin alakası, neyin şeysi? Herkesin olsun, boş ver. Ellemiyorum. O yalanı ben şöyle. Bir de yıkanmış halini görmüş. Allah izin versin. Araba da nasibini aldı oradan. Dünya öyle. Kimi ateş götürür, kimi oraya güller götürür. Allah ateş götürenlerden etmesin. Kurban olduğum Allah. Bunu geçirebilirsem gel şöyle. Gel gel. Gel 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 gel. Gel çek. Gel. Dallar da erik erik. Öyle olmuş yerler bütün. İnekler yiyor. Ah. Bu hortumlar daha işe yarar mı? Ya bu ustalar var ya. Allah onları bildiği gibi yapsın. Bir tane lazım şundan bana. Adam golüyle istiyor. Allah korkuları yok. Golüyle istiyor. Buralarda hiç oldu gitti. Baksana şey. Kilerim neyim hep su altında kaldı. Öyle sel gelmiş ki arkadaşlar. Öyle sel gelmiş. Şurayı ne hale koymuş. Bak hele. Bak hele bak hele bak hele. Hey. Şuna bak.
Burayı hep dışarıya çıkaracağım. Burayı ben kiler gibi yapacaktım. Kömürlük yapacaktım. Adam parasını aldı gitti. Yapmadı. O da ahirete kaldı herhalde. Gel bakayım şurada. Şu arkaya şeyleri söktüydük. Bütün tahtaları merdivenle. Şuraya bir iskele yapmıştım arkadaşlar. Şunun boyuna tahta yığmıştım. Sel hepsini almış gitmiş tahtaları. Ne kadar tahta varsa hepsini götürmüş. Bütün bir inşaattan, yani bir böyle bir inşaat daha yapılırdı. Adam bana öyle tahta getirttirdi ki, öyle tahta getirttirdi ki bu ustalar. Allah hep alacaklıyım diyorum ya. Hep alacaklıyım. Neyse ya. İçim dolu boşaltım diye şey yapıyorum da uğraşıyorum da. Şu eriklerimizi bir şey. Eriklere bak, eriklere. Şu erik, erik ağacına bak. Ölmüş, kurumuş. Yaklaştırıyorsun videoyu öyle. Heh. O tahtaları şu bahçelerin içindeymiş. Taşa bak Çağrı. O kadar taş hep ayıklayacağız bunu. Bu taşı yukarıya çekeceğiz. Bahçenin içi taşla dolmuş. Motorun kepçeyle. Selamun aleyküm. Allah'a emanet olun.